Evet, şöyle tam kökünden elinizi sokup alacaksınız.
Bakalım.
Şöyle kökten elinizi sokacaksınız köküne.
Hı.
Alacaksınız.
Bunları da al.
Ben bunları en iyisi yine bırakıp geleyim.
Ne kadar oldu papatyan bakalım?
Sarı çiçekler de alacağız.
Yeter mi?
Ben burada zaten hazır var. Buradan top. Hiç oraya yuvarlanmak istiyorum ama üstüm kirleniyor. O yüzden yuvarlanmıyorum.
Güzel. Ben biraz
Herkes saldırıyor nedense. Herkes çiçek hastası olduğu için olabilir mi? Kafa karıştı. Bence öyle. Çiçekler çok güzel. Hoş.
Aç aç. Poşeti aç. Ya toplayacağız gel.
Papatya getirir misin?
Hemen getireceğim.
Sen benim yanımdan ayrılma.
Evet arkadaşlar, bir tane getirebildim. Hele şükür. Şöyle uçtan geçirdim.
Papatya gerekiyormuş. Şunları alabilirsin.
Gerekiyor. Oo, çok tatlı. Ay yerim ben bunları ya. Çok kökten bu.
Kalın olanları getir.
Kalın olanlar diyor. Şöyle kalın olacak. Sizden kalın alıyorum. Ben şunu bırakıyorum. Evet. Bunu tekrar alıyorum.
Ben poşeti açıver, tamam mı? Ben
Bu kalın mı?
Hı hı.
Kalın.
papatyaları ezme.
Şöyle. Otları çekip. Aa! Arkadaşlar siz benim gibi sakar olmayın, düşürmeyin. Düşürürseniz.
Şurada da var. Hı.
Ben bunu düşürmüşüm.
Hadi.
Evet, götürüyoruz. Hop. Arkadaşlar sanki bir saç gibi saç. Saça benziyor. Evet, ben şimdi bir tane daha yapmayı düşünüyorum.
Oldu mu?
Evet. Bakalım. Çok güzel.
Evet, çok tatlı oldum. Eminim zaten çünkü çok tatlı. <laughs> Evet, ben de tacımı tamamlamaya doğru gidiyorum. Ama çok tatlı olmuşumdur bence. Nasılım? Ay pardon.
Tamam, gözüküyor.
Çok tatlı oldu bence. Yorumlara yazın tatlış mıyım? Çirkin miyim?